Evet, bağlantı birden koptu. Bu sefer Instagram uyarı da vermedi. Bir dakika kaldı diye. O yüzden tekrar canlı yayını açtım. Sanıyorum süremiz doldu. Şimdi ben sevgili Saadet'i bekliyorum tekrar canlı yayına bağlanması için. Evet. Saadetçiğimi hemen canlı yayına dahil edeyim. Evet. Şuradan sevgili Saadet'i hemen canlı yayına alayım. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Özetledi. Herkes kendi sahip olduğu değerlere, yeteneklere baksın ve bunları hayata geçirsin.
Allah, ben de kaptırdım gidiyorum, anlatıyorum.
İş
Şöyle
Saadetciğim bu sefer uyarmadı biliyor musun? Şimdi bu bir saat doldurunca yukarıda biliyorsun bir yazı çıkıyor.
ya,
Bir dakika 50 saniye kaldı diye.
evet
Hiçbir yazı çıkmadı bu sefer. Herhalde Instagram'da sohbetine doyamadı.
ya <laughs> sabote ettiler yayınımızı.
Attı gitti. <laughs> Uyarı verdi.
Son böyle çok da fazla hani dinleyenler açısından çok vakit almamak için birkaç dakika hani böyle sorular geldiği için onları cevaplandırayım.
Evet çünkü çok...
Özellikle dolar için, altın için bir uyarım olacak.
Evet.
Sizin aracılığınızla tekrar bunu söylemiş olayım.
Tabii.
Bence bu süreçte en önemli şey aslında tasarrufun ne kadar değerli olduğunu öğrendik. Aniden gelen büyük bir sarsıntıda eğer kenarda bir birikiminiz yok ise bunun ne kadar yara aldıracak bir, hani o hepimizin büyüklerimizin söylediği bir şey parası vardır ya tabiri.
Kötü gün bana.
Tasarrufun önemini bence çok güzel şu dönem bize gösterdi. Onun için tasarruf etmek bundan sonraki süreçte de çok önemli. Tüketimden üretime geçmemiz noktası çok önemli. Çok fazla bununla ilgili yanlış bilgilendirme kulağıma geldiği için bizi dinleyenleri uyarmak isterim. Sanki bu dijitalleşme, işte dijital paralar, Bitcoin bir anda yükselecek, o falan böyle yorumlar da var. Efendim lütfen şunun farkında olun. Yine bizi dinleyenlere uyarım olsun. Bitcoin demek aynı zamanda işte dijital para noktasında tam karşılığı Bitcoin değildir. Kripto para dediğimiz, yani yeni bir bu döngüden, yani işte hepimiz de hakikaten fiziksel olarak paraya dokunmak istemiyoruz. Yeni bir dijital sistem gelecek, evet. Bu dijital sistemde ülkelerin, yani bir dolar, ya Amerika'dan bahsediyoruz, kendi diji dolarını çıkartmak varken niye bir Bitcoin'i tanısın? Lütfen sadece böyle bir beklentiyle ya da dijitalleşme oluyor dolayısıyla bu Bitcoin'e yarar deyip bir kripto paraya yatırım yapmayı düşünenler varsa hakikaten Bitcoin'in ne olduğunu bir önce anlasınlar. Bizlere sorsunlar ya da hakikaten bir
Diyor ki almak risk mi diye sormuşlar Saadet.
şöyle almak evet risk, çünkü çok fazla volatilite olacak. Bakın bundan sonraki süreçte de daha henüz sürecin yeni artık bize ne yaşattığını görüyor olacağız ve önümüze veriler geliyor olacak.
Hı hı.
Bundan sonraki yıl sonuna kadar süreçte Amerika'da seçimlerin olduğu Kasım 2022 biliyorsunuz şu anda inanılmaz, yani ırkçılıkla alakalı çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar ama bu sene Amerika'da seçimler var. Yani daha koronayı atlatamadan insanların bu kadar baskı altında, bir taraftan psikolojik de bir baskının olduğu bir sürecin rahatlaması o kadar kolay olmayacak. Ya piyasa dediğimiz sen, ben, bizler oluşturuyoruz. Biraz o piyasa psikolojisini, hani biz buna davranışsal finansın biraz konusu aslında bu ama bunun yarattığı önümüzdeki dönem piyasaların oynak olacağını lütfen bizi dinleyenler dikkat etsinler. Bu anlamda da çok keskin kararlar veriyor olmak, çok böyle güne yine bizim yaptığımız yanlışa düşmesinler. Bizim derken bizim ülke olarak yaptığımız yanlış var ya, hani her gün değişen şeye göre kural kural koyuyoruz.
Olur. Bir ileri bir geri.
Böyle değil efendim, yatırım denen şey böyle bir karar silsilesiyle olmaz. Para kolay kazanılmıyor. Hani öyle bir şeyimiz de var ya bizim. O kazandığınızı bari doğru değerlendirirken gerçekten bir bilene danışınız. Ve bunu yaparken de tarafsız olan insanlardan bilgi almaya çalışınız. Maalesef burada da doğru yönlendiriliyor olma noktası gene öne çıkıyor. Dolayısıyla buradan hareketle yaptığım yorumlar tamamen ben bazen böyle söylüyorum, saadet olarak yapıyorum yorumu ya.
Hı hı.
<laughs> Hani bir rahat bırakın beni. Vallahi saadet olarak.
Resmi bir açıklıyorum. <laughs>
Saadet olarak yorum yapıyorum işte diyeyim. Hani burada tabii hani sohbet ediyoruz diye daha böyle ben de hani o ekonomik jargonlara mümkün olduğunca konuşmalarımda gerçekten hani hep dilimin ucuna kadar geliyor, tutuyorum, yutuyorum. Ekonomik jargonlara çok girmeden izah etmeye çalışıyorum. Belki bu insanlara daha sevimli ve anlaşılabilir gelmiş olabilir. Hani o tarafa çok gayretim. Sonra bir süre sonra bu yerleşti de ama yani ben onu özellikle yaparken bir süre sonra fark etmeden artık o noktaya getirdi bizi. Bu arada yayın dondu.
Evet.
Hemen küçük küçük söyleyeyim. Sonra herhalde artık bence bir saattir konuşuyoruz. Yormuş da olmayayım daha fazla bizi dinleyenleri.
Evet. Duyuyoruz, devam et.
Ha tamam, devam. Okey. Hemen şöyle söyleyeyim. Yani dolardaki geri çekilmelerin sınırlı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla burada özellikle Türkiye'nin yaptığı swap hamleleri var. Bunu yayınlarda da söylemiştim. Özellikle döviz girişi anlamında bizi bu sene zorlayacak. Geçen seneden daha farklı olan sene başından beri hiç girişin olmuyor olması, özellikle yabancıların tahvil ve hisse senedi pozisyonlarını boşaltıyor olmaları bu anlamda bizi sıkıntıya soktu ve maalesef korona ile beraber turizm gelirlerinde de çok ciddi bir düşme olacağı için döviz girdisi anlamında bizim birazcık böyle rahatlamaya ihtiyacımız var. Onun için de bu swap swap diye duyduğumuz, hani TL'yi veriyoruz karşılığında dolar alıyoruz diye anlatıyorum ben bunu.
Evet.
Elimizdeki bol TL'yi veriyoruz, karşılığında da dolar alıyoruz. Bunu yaptığımız ülkelerle tabii ki gönül ister ki Amerika ile yapalım. Hani IMF vesaire gibi tartışmalar ayrı. Onların Siyasi karar alıcıların siyasi taraftaki kararları maalesef şu anda ekonomi üzerinde etkili. Onun için de dolar tarafındaki rahatlamaların çok böyle ya tamam işte her şey güllük gülistanlık noktasında değil. Bu stres ve aşağı yukarı volatilitenin devamını tabii ki beklerim.
Değil.
Dolayısıyla dolardaki geri çekilmenin şu anda birazcık daha yeni bir swap hamlesi gelirse birazcık daha aşağı doğru gelme ihtimalimiz var. Yani teknik olarak böyle 6.65'leri gördüm ama teknik tarafta şu anda dediğim gibi haber etkisinin de çok yoğun olduğu bir gündemimiz var. Dolayısıyla hani oralardan bir rahatlama en azından, yani şu tekrar bir swap'la ilgili anlaşma olursa rahatlama görebiliriz dolar tarafı için. Kısa sürelidir dediğim gibi ama burada ben hiç dolara bulaşmadım, hiç almadım diyenler için bence zaten alınmamalı.
Hı.
Ya 10 senedir diyorum ki ben 2010 yılında bu dolar kuru 1.53, tamam 2018'de de 3.80'di Saadet diyorsunuz haklı olarak ama hiç almamışsın o zamandan beri ve o zamandan beri de doğru bildiğini savunan insanlar olarak ekonomi politikalarında uygulanan yanlışları ve bunun bizi birazcık daha yakın vadede ve daha orta uzun vade için sıkıntıya götüreceğini zaten tarafsız yorum yapanlar izah etmeye çalıştı. Diyorum ki yüzlük yüzlük artık önündeyiz, yani önünde gerçekler önümüze geliyor ve bu dönemde artık ben bundan sonra hiç almamışım, dolar 9'a 10'a gidecek diye de dolar alıyor olmak ya bana çok akıllara zarar bir şey geliyor. Yani yatırım demek böyle bir şey. Ama kısa vadeli takip ediyordur. Mesela alır 6.60'dan gelirse mesela veya almıştır. Sene başında bile mesela 6.08'deyken, hatta ben o gün yine bir yayındaydım, yani televizyonda ekonomiyle ilgili yorum yapıyordum. Dedim ki yani 6.08 gerçekten hani oralar mesela almıştır. 7'lere doğru geldiği zaman ille en tepeyi bekleyeceğim. Bizim insanımız da öyle. Satmaz mesela. Ondan sonra gene gevşer.
Hı.
Ah keşke satsaydım. Şimdi efendim tekrar piyasa o stresi bir noktada o 7.20'den sonra yine yapılan hamlelerle azalttı. Dolayısıyla bize yabancı girişi olmadığı için kendi yağımızla kavrulacağız. Eskisi gibi böyle zoom diye bir eğer haber etkisiyle bizim bilmediğimiz bir şey gelirse gene görme ihtimalimiz tabii ki var. Bu masadan kalkmış değil. Sadece bunu söylüyorum. Yani bizi dinleyenler bu ihtimalin masadan kalktığını, henüz hala kalkmadığını daha doğrusu bilerek yatırım yapsınlar. Bu ihtimal masadadır.
Şimdi şöyle bir
Evet.
şey diyorlar ki Saadetçiğim, bir miktar TL'miz var.
Dövizin
Gelen soru.
alın mı?
Biz bu TL'yi ne yapalım? Araba mı alayım, bir eve mi gireyim, <laughs> altın mı alayım, bir de gümüş ne olacak? Hiç dolar almamış herhalde soran, bilmiyorum. O miktar olan o parayı ne yapayım diye soranlar var. Bunun bir cevabı var mı? <laughs>
Şimdi orada şöyle söyleyeyim. Gene derim ki yani o kadar birebir onunla konuşuyor olmam lazım ki. Çünkü çok genel bir yorum bu söyleyeceğim. Ben derim ki mesela altın al derim. Ya gider alır. Ondan sonra altın mesela gevşer birazcık. Tamam.
O arada da satması gerekiyordur. Çünkü gönlüne göre bir ev alması, ev gelmiştir önüne. Vay efendim bak sen söyledin altın aldım. Bir de ondan sonra zararıyla sattım olur. Onun için bu yönlendirmeleri yaparken çok kişiye özel bir şeyden bahsediyoruz. Ha genel anlamda şunu söylerim ama yani ben altının ana trendinin yukarı doğru olduğunu 2019'un Ağustos'undan beri bütün Instagram paylaşımlarında gülerek işte inanın mesela bireysel emeklilik fonlarındaki değişikliklerden tutun çevremdeki birçok hem yakın arkadaşıma da bunu söyledim, iş yaptığım insanlara da söyledim. Dolayısıyla altının ana trendinde bir yukarı doğru hareket var ama şimdi sen gene bunu aldın, o parayı ya o para senin evladiyelik, tasarruf amacıyla gerçekten ev almayacağın, ev almayı aklından geçirmeyeceğin bir miktarsa bu yine sürecin başından beri dedim ki paranızı bölün dörde, her ay başında alım yapın. Gene tek kalemde alım yapmayın.
Hı.
Çünkü artık sürecin tamamen içindeyiz ve süreci yaşayarak göreceğiz. Yani ben şimdi bundan sonra Saadet Hanım Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de yani çok iyi şeyler yaşamayacağımız ekonomik taraftaki hem dünyada, bakın bu şu anda ülkemize has bir şey değil.
Zor
Bizim ülkemizin sıkıntıları vardı ekonomik tarafta.
değil.
Bir de dünyadaki bu sıkıntıların yaşandığı ve artık gerçekten reel ekonomi tarafında neleri yansıttığını görüyor olacağız. Onun için temkinli olmak gerektiğini, onun için tasarruflarını bir yere kanalize ederken tek seferde tek hamle yapılmaması gerektiğini, bu bir şey yani, ay ben öyle yapamam tek seferde yaparım. Yap o zaman. Yani şimdi ne diyeyim ben sana? <laughs> Yap gör. Hani buna birazcık böyle tasarruf önemli.
Yerimi söyledim.
Tasarrufun nasıl değerlendirildiği önemli. Bunu değerlendirirken kendi riskinize göre ne zamanlar alım yapacağınız kararı önemli. Bu dönemler bizim bir senedir söylediğimiz, hele benim sene başından beri özellikle Mart ayına vurgu yaptığım, çünkü piyasa hikayesiz kalırdı, bıdı bıdı altına 50 tane şeyle doldurabilirim. Dolayısıyla önemli. Bugün itibariyle TL'm var, ne yapayım?
Evet.
Kritik soru. Ama ben olsaydım mesela paramın %50'sini TL, bu da önümüzdeki olabileceğiyle ilgili hani bana fırsat verir. Mesela acayip majör bir şey düşer. Çünkü ben bir profesyonel yatırımcı olarak bunu söylüyorum. Yani bana piyasa fırsat verir. O fırsatı değerlendirmek için tutarım onu likit. Ama TL'de duruyor olmak eskisi gibi yüksek faizler alınamadığı için maalesef ve faizin artması ihtimalinin de tamamen şu anda masadan kalktığı bir ortamdayız. 2018'den farkımız gene bu. 2018'de dolar kurunu 7.20'den sonra tekrar 2019'da gevşeten en önemli şey faizin 11'den 24'lere doğru yükseltiliyor olması Ve dolayısıyla TL faizi cazip olduğu için insanların dolar almamasıydı. Şu anda ise ne yapılıyor? Şu anda ise dolar almayı engellemek için vergiler artırılıyor. Yani TL'nin cazibesi zaten yok. Bir de dolar almayın diye vergiler artıyor. Şimdi böyle bir durumda TL tasarrufu olan insan açısından hakikaten çok büyük sıkıntı. Anlıyorum da onları. Çünkü bundan sonraki süreçte çok radikal bir şekilde faizin artmayacağı ile ilgili çok net mesajlar var. Şimdi ben bunu, evet, siyasi otoriteler ve karar alıcılar böyle söylüyorsa ne yapayım yani, <laughs> ben vermiyorum o kararı. Yani masadan kaldırdık faizi. Faizi artık unutun. Çok büyük bir sıkıntı olmadığı sürece bu faizi artmayacak 2018'deki gibi. Son noktasına kadar dayanılacak. Bu bizi çok zorlar mı? Evet, zorlar. Çünkü bunu benim bildiğim kadar yabancı yatırımcı da biliyor. Dolayısıyla bunlar faizi kullanamadığı zaman ne oluyor biliyor musunuz? Ekonomide bir şuna benzetiyorum ben, bir arabayı düşünün. Hani vitesi böyle 2'ye 3'e alırız. Araba daha rahat gider, daha böyle şey yaparız. Ama şimdi biz ne yaptık?
Yavaş.
Faiz eğer vitesse, vitesi tamamen ortadan çıkarttık ve arabayı park etmeye çalışıyoruz.
Oo,
Şimdi böyle bir ortamda birazcık böyle kazalar yaşama ihtimalimizin olduğu bir ortamdayız. Onun için yani bu dolar kurundaki yükselişlerde ay ne feryat etmek lazım, <laughs> eyvahlar olsun deyip ne de gevşediği zaman rehavete kapılmak lazım.
iyi.
Gerçekler var şu anda ve bu ekonomik gerçekler zaman zaman bizim gerçek değerimizi fiyata yansıtmamasına rağmen bu sıkıntıları bir süre daha yaşıyor olacağız. Burada da ekonomi yönetimi, onu da ben yapmıyorum. Hatta ben şey dedim ya, benim dedim şu 2 aydır aldığım konuklardan bir ekonomi kurulu oluşturulsa vallahi bu ülke şeye çıkardı.
Evet. Bilim kurulu gibi aslında, biliyor musun?
Feraha kavuşurdu dedim. O kararı da ben vermiyorum.
Evet.
O zaman ben bugün için elimdeki tasarrufla bu zamana kadar hiç yapmamışsam, yani dolar kuruna ben dolar alayım gideyim, yani şöyle yani yaşayıp göreceksiniz. Zaten 6.60'dan almışsın, ne olacak? Yani 9'a gitmesi lazım ki sen <laughs> hani en azından orada bir şey yap.
Nereye kadar?
Ha ama şunu söylerim mesela, altındaki geri çekilmelerde ben bir sene bu paraya dokunmayacağım diyenler evet altın alabilirler. Çünkü ben altının ana trendinin yukarı doğru olduğunu düşünüyorum. Hatta bugün saat 21'de de yine altınla ilgili bir yorum yapıyor olacağım. Dolayısıyla hani dedim ya, bakın yine bunu söyledim ama 100 birimlik paranızın 50 birimiyle dedim altını. Hani o 50 birimi hiç TL'de durandan bahsediyorum.
Hepsi aksan.
Param 100 birimlik paramın 50 birimiyle yatırım yapıyorum. 50 birimini önümüzdeki 6 aylık vadeyi düşünerek olası bir fırsat için bana cazip bir seviye verir mi diye takip ediyor olmam lazım. Efendim parayı değerlendirmek o kadar kolay bir şey değil yani. Hani ben böyle hepsini alayım şimdi, tamam bitti gitti. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir dünyanın içerisinde değiliz. Önce de hani bu Şu an bizi dinleyenler akıllarını bir kenarda tutsunlar. Fırsat, yani ben hep şuna inanırım. Bunda benim dediğim gibi çalıştığım, yıllardır bu işi beraber yürüttüğüm insanlardan öğrendiğim bir büyüğümden duyduğum sözdür. Bana şey demişti, kızım demişti, alırken kazanacaksın. Bana böyle bir iş yaptığım yatırımcım, Saadet dedi, bak alırken kazanacaksın.
Değil mi?
Dolayısıyla alırken kazanmak isteyenler, efendim bu dönem söylediğimiz dönemi yaşıyoruz. Buralar şey fiyatlar, yani fiyatların tam böyle hep o volatil olduğu zaman alış yaptığınızı bilerek hamle yapınız demek istiyorum. Daha fiyatlar henüz oturmadı.
Evet.
Yani o aşağı yukarı hareketi, oynaklığı bundan sonraki sene sonuna kadarki dönemde görmeye devam ediyor olacağız. Nispeten dolar kurundaki geri çekilme bir fırsat veriyor. Özellikle altın almayı düşünenler için bir daha
Fırsat da yaratılabilir o zaman. Sadece dolar kurundaki geri çekilme nispeten bir fırsat veriyor dediğine göre hani çok hızlı bir şekilde belki bu fırsattan birikimin tümüyle değil ama dediğin gibi bölerek denenebilir, yararlanabilir.
evet.
Bir de sorularla şöyle bir şey var. Araba fiyatları çok yükseldi, ev fiyatları düştü. Hani arabaya da mı tutsak parayı, eve mi girsek falan öyle bir şeyler de var. Buna ne diyorsun
Ama orada şöyle bir şey var. Onu da şuna bağladım. Yine bir yayında söylemiştim bu araba fiyatları ilgili. Şimdi bir sıkıntı şu ya, birçok fabrika üretimini durdurduğu için bu otomotiv firmaları için de geçerli.
için?
Özellikle birinci el üretimde ellerindeki stoklar kadar gidiyor olacaklar. İkinci elde de özellikle dolar kurundaki yükseliş orada da hani fiyatların yükselmesi yönünde etki yarattı. Araba fiyatları açısından soranlar için söylüyorum.
Evet.
Dolayısıyla hani birinci el almayı düşünüyordur mesela, kampanyaları takip edebilir. Muhtemelen satışlar durduğu için, ama orada üretim de durdu. Hani onu dolayısıyla hani fiyatların yükselmesi tamamen modele göre, oradaki bundan sonra satış yapmak isteyen arabanın hani hangi markaysa elindeki stoğun durumuna göre, işte tam da söylemek istediğim şeyi şu anda vurgulamış oluyoruz.
Araba yok zaten.
Bu dönem her işletme kendi durumuna göre bundan sonraki hamlesini yapacak. Elinde çok stok bulunduruyorsa mesela belki bir kampanya yaparak onu eritmek isteyecek.
Hı.
Nasıl teknoloji firmaları şu süreçten işte teknolojiye yatırım yapanlar acayip kazançlı çıktı. Dolayısıyla araba için de bu söylediğim şöyle geçerli. Kampanyaları takip ediniz. Araba almak istiyordur. İstediği bir marka vardır mesela. Onun bir kampanyası var mı? Onu takip etsin. İkinci elde neden yükseldi? Dolar kurundaki yükselişten dolayı yükseldi. Yani biz her şeyi ithal ediyoruz efendim. Yani dolar kurundaki yükseliş her şekilde etkiliyor. Ev almaya gelince, ya ev alma noktası efendim benim için şöyledir.
Heh.
Ya ben kafamı başımı sokacağım bir ev almayı düşünüyorumdur. Benim hayalimdeki bir yerdir. O çok başka bir şey. Ama yatırım amaçlı ev almak isteyenler için o dönemi geçtik biz. Yani insanlar ikinci evini alanlar üçüncü evini aldı.
Şimdi insanlar evini elden çıkartmak istiyor. Onun için şunu söylerim ama ev almak isteyen ve şu ana kadar mesela elinde bir miktar vardı. Faiz oranları o kadar düştü ki efendim. Yani bu faizlerden gerçekten Türkiye'de böyle bir faiz ortamı çok bizim çok parlak olduğumuz ekonomimizin işte 2009'larda falan görmüştük biz bu düşük faiz ortamını. Kredi tarafında bu kadar düşük oluyor olmasının, faiz oranlarının düşük oluyor olmasının bir avantajını yaşayabilirler. Çünkü kredi faiz oranları düştü.
Evet.
Dolayısıyla hani ellerinde bir miktar nakit vardır. İstedikleri de bir ev vardır. Tabii ki değerlendirsinler. Çünkü diyorum ki Türkiye'de bundan sonra şöyle bir açmazlar. Artık çok uzattım. Hani daha fazla şey yapmayayım, vakit almayayım.
Parlıyor şu anda.
Evet, aynen. Şöyle bir açmazdayız. Yani biz bundan sonra faizi kullanmayacak isek, faiz çok önemli bir Merkez Bankası'nın elindeki silahtır deriz biz ona. Kullanmayacaksak ve faizi arttırmayacaksak, bu kadar netsek bunda bu mesajı veriyoruz. O zaman üretim odaklı bir ekonomiye gitmek durumundayız. Bütün modellerimizi değiştirmek zorundayız.
Evet.
Bu da bugünden yarına olmayacak, sancılı bir süreç olacak. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu değişimi istesek de istemesek de ülke olarak yapacağız ama kolay olmayacak. O sürecin içerisinde giderken de kendi tasarrufunuz için hani doğru bilgiyi aldığınıza kalben inandığınız diyeyim kişileri takip edin, onlardan bilgi almaya çalışın. Çok da böyle hani ahlayıp vahlayacağımız bir durum da yok. Bunu ifade etmeye çalıştım. Bu süreci yaşayacağız. Bakın 2001'de ülke ekonomisi ne durumdaydı? Hani onu gözünüzün önüne getirin.
Değil mi?
Ondan sonra Türkiye nereleri gördü? 2007-2008'de daha parlak dönemler oldu. Dolayısıyla bu da geçecek. Yani bu da bir dönem. Bu dönemin içerisinde de bu dönemin yarattığı zenginler olacak. O zenginler tasarruflarını doğru tarafta tutanlar. Ama zaten hani bir birikiminiz varsa da dediğim gibi bir fırsat olduğunu düşünüyorsanız bu ev almak için de geçerli. Yani söylediğim. Dolayısıyla onu değerlendirmeniz lazım. Yani bunu bana soruyor olmak şey değil yani. Hani sadece cazip derim. Yani kredi faiz oranları cazip almak için.
O da bir fırsat. Sevgili Saadet, şahanesin. Senle sohbete doyum olmuyor. Sorular da çok ama senin programlarında kalan soruları yine takipçiler sorarlar.
Tamam.
Hepimizi aslında aynı dalga bekliyor. Yani bütün dünya ülkelerini senden de anladığıma göre ve benim de okuduğum araştırmalarıma göre bu dalgadan hepimiz etkileneceğiz. Geçen programımda Şerif Kaynar benim konuğumdu.
Evet.
Headhunter biliyorsun. Şerif Kaynar da dedi ki bir İngiliz deyimi var Ayşen dedi. Hepimizin saçları kısalacak. Bu da şu demek, yani hepimiz sahip olduğumuz imkanlardan daha az imkanlarda yaşamaya alışacağız, tasarruf edeceğiz. Ama hepimiz bu süreci atlatacağız.
Üretmekle, senin de kattığın gibi yani ülke üretecek, insan üretecek, hemen böyle belki de panikle hareket etmeyeceğiz. Çünkü sen hep bunu vurguluyorsun. Panikle hareket etmeyin, doğru bilgiler alın, paranızı uzun vadede mi değerlendireceksiniz yoksa kısa vadede mi kar elde etmek istiyorsunuz? Bunları fark edin diyorsun.
Küçücük bir şey daha söyleyeyim. Vallahi 20 yıldır sektördeyim. Ne piyasada fırsat bitti ne de bundan sonra bitecek. Hani böyle inanın o kadar çok daha fırsatlar önümüze gelecek ki her noktada. Yani bugün dolar alamamışsa üzülmesin.
Özür
Anlatabiliyor muyum? Mesela kendisi için uygundur. TL'de kalmıştır. Risk, onun için söylüyorum yani kendi kişisel bakışına göre değişir. Risk algısı yüksek bir yatırımcıdır mesela. Ha o zaman der ki mesela hisse senedi tarafında yatırım yapabilirim. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla ama bunu da yaparken gene bir uzmanlık gerektirir.
Tabii.
Şimdi ben ağzımdan çıkan her sözle ilgili biraz böyle sorumluluk da addediyorum kendime. Çünkü böyle olur olmaz yorumları ben de okuyorum.
Tabii.
O zaman da üzülüyorum insanlar para kaybediyor diye. Bakın yani bir Amerikalı için, bir Avrupalı için faiz diye bir şey yoktur.
Tabii.
Okey, bizim ülkemiz de vermesin ama orada finansal okuryazarlık dediğimiz paranın ve çok ciddi likidite, yani tek bir kişinin yönettiği böyle büyük akımlardan bahsetmiyorum. Büyük hareketler tabii ki evet o akımların neticesinde oluyor ama mesela hisse senedi bir Amerikalısı için, bir Avrupalısı için inandığı şirketin, ama tabii bunların hepsi regüledir, şeffaftır efendim, yani hani böyle çok şey kriterler var yani böyle hani hisse senedi dediğin zaman şirketin şeffaflığı, şirketin büyüme trendi, işte bütün bağımsız denetimlerini yapıyor olması, o denetimler sonucunda temettü yani kardan pay veriyor olması şirket sahiplerinin hisse senedi sahiplerine. Dolayısıyla böyle olan bu şirketlere yatırım yapan dünyada büyük fonlar var. Dünyada büyük yatırımcılar var. Hani birazcık biz böyle hani finansal okur gerçekten hani elinde tasarrufu var ama çok aşağıda bilgisi olanlar. Birazcık daha sanki bu dönem onu dengelemeyi sağlayacak görüyorum ben.
Evet. Saadetciğim çok teşekkür ediyorum.
Yine ben teşekkür ediyorum.
Programımızı sana söz baharlar gelecek diye açtık ve yine baharlar gelecek. Biz yeter ki üretelim, pozitif olalım, panik yapmayalım.
Aynen.
Programlarını takip ediyorum. Seni çok seviyorum. Yolun açık olsun, başarıların artarak sürsün. Bütün katılımcıların da doğru tercihler yapmasını ve bu dönemi en kolay şekilde atlatmalarını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Beni ağırladığınız için ben de sizi çok sevgiyle kucaklıyorum. İnşallah o günlerde karşılıklı görüşeceğimiz zamanlarda tez zamanda gelsin. Çok teşekkür ediyorum yayınınızı aldığınız için. Çok sevgiler herkese bizi dinleyen.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok sevgiler. Yayını da kaydediyorum. Kimsenin endişesi olmasın. Kayıt edin diye hep yazmışlar. Yayın kayıtlı olacak.
Öyle mi?
Instagram sayfamdan ve YouTube'dan izleyebilirsiniz. Tekrar hoşça kalın.
Bay bay.
Bye.